Bana göre dizimiz biraz fazla ileriye gitmeye başladı ve ensest ilişkiden sonra Doğa'yla Fatih'i barıştırıp eski ilişkilerini geri getirmeyi planlıyor. Arkadaşlar, hiçbiriniz yapımcılara kızmasın çünkü bunun eninde sonunda olacağını biliyorduk. Doğa'yla Fatih başrol ve haliyle tekrardan birleşeceklerdi. Bu birleşmenin bir şekilde gerçekleşeceği belliydi. Sadece süreyi uzatmaya çalıştılar ve bunu da gayet güzel bir şekilde başardılar. Görkem, Ünal ailesi üzerindeki büyük planını sürdürmeye devam ederken, Doğa'yla Fatih'in beklenmedik darbesi Görkem'i her açıdan yıkacaktır. Görkem'in uzun süredir kurduğu planlar bu sürpriz gelişmeyle tehlikeye girecek ve onun için tüm hesaplar alt üst olacaktır. Özellikle Ünal ailesi üzerindeki etkisi kırılmaya başladığında Görkem'in manipülatif stratejileri zayıflayacaktır. Bu, dizinin ilerleyen bölümlerinde büyük olaylara ve beklenmedik yüzleşmelere yol açacak gibi duruyor. Giray'la Heves diziden çıksın diyenler, videomuzu beğenip yorumlarda kendilerini belli ederek sayılarını gösterebilirler. Heves'in tavırlarından şüphelenmeye başlayan Doğa, artık Heves'i daha yakından takip edecektir ve Giray'dan soğumaya başlayacaktır. Doğa, içgüdüleriyle hareket edip Heves'in sakladığı bir şeylerin olduğunu fark etmeye başlayacak. Bu durum, Doğa'nın hem kendi ilişkisine hem de etrafındakilere karşı daha dikkatli olmasına neden olacaktır. Bu şüpheleri onu hiç beklenmedik sonuçlara sürükleyebilir ve belki de bu süreçte Heves'in gerçek yüzünü ortaya çıkaracaktır. Doğa'nın bu şüpheleri onu hiç beklenmedik sonuçlara sürükleyebilir ve belki de bu süreçte Heves'in gerçek yüzünü ortaya çıkaracaktır. Doğa ve Fatih'in büyük yüzleşmesi başlayacak ve bu yüzleşmede Fatih tekrar eskiye dönmek istediğini söyleyecektir. Ancak bu, dizinin izleyicileri için tartışmalı bir konu olacak çünkü Fatih'in geçmişte yaptıkları göz ardı edilemeyecek kadar ağır. Bana soracak olursanız Doğa'nın Fatih'e dönmesini kesinlikle istemiyorum çünkü Fatih yaptıklarının cezasını henüz çekmedi bile. Fatih'in defalarca Doğa'yı aldatıp onu bir metresten farksız görmesi, Doğa'nın gururunu kırmasına rağmen Doğa hala dersini almamış gibi görünüyor. Fatih'in tekrar güven kazanması zor olacaktır. Ama bu noktada dizinin nasıl bir yöne evrileceği merak konusu.